Selamünaleyküm arkadaşlar. 2021 Yds sonbahar sorularını çözüyorduk. Cümlenin akışını bozan paragrafı bulma sorularında kalmıştık. Son iki sorumuz kaldı. Bu iki soruyu da bitirip bu sınavı tamamlamış olalım inşallah. Evet, başlayalım. Ya'takidul ba'du. Bazıları inanır. Neye? Şuna. Enne gelmiş mef'ul cümlesinin başında. Enne cüllen nüfayati, atıkların çoğu. Cül çoğu, kül hepsi. Değil mi? Nüfayat, nüfayetinin çoğulu atık demek. Atıkların çoğu mevcudetun alel yabiseti, karada bulunmaktadır. Bazıları bu şekilde inanır. Yabisun kuru, yabisetun de kara demek arkadaşlar. Velakin fakat bir yargı verdi. Buradan istisna yaptı. Olabilir. Bakalım ne diyecek? Velakinnel vaki'a, fakat gerçek. Yani bazıları inanıyor ya. Ama gerçek olan ve dirasati ve araştırmalar vel buhusi yine araştırmalar tüfidu ifade ediyor. Neyi? Şunu bi enne aglebe kemmiyetin nüfayatil plastikiyeti, plastik atıklarının çoğu miktarı, yani çoğu nedir? Yentehi bihel emru ila, bu bir kalıp, bunun tamamı biter demek. Bazen öldü demek, sonu geldi demek. Bu şekilde kalıp olarak kullanılır. Aklınızda bulunsun. Yine aynı manada burada da plastik atıklarının çoğu biter, son bulur. İlâ miyahil bihari vel muhitati, okyanus ve deniz sularında son bulur. Şimdi atıkların çoğu dedi. Burada plastik atıklarına geçti. İleride bunu açıklamayacaksa eğer bu parçanın anlam bütünlüğünü bozan cümle olabilir. Ama bakalım ileride bunu açıklayacak. Hâzihil cüz'iyyâtul plastikiyyetu sagîretu. Bu küçük plastik cüzler. Şimdi burada küçük dedi mi? Plastik cüzler dedi. Atıklara onu uydurduk diyelim. Ama ve lakin küçük cüzler dedi mi demedi. Anlam bütünlüğünü bozan cümle bu olabilir. Dikkat edelim. Ne yaparmış? Yeshulu ibtila'uha, yutulması kolay olur. Min gibelil kainatil bahriyeti, deniz canlıları tarafından yutulması kolay olur. Ve huve, bu da, yani bu olay, yutulma olayı da ma yueddi, sebep olandır neye? İlâ teserrubi mevadin kimyaiyetin, kimyevi maddelerin dökülmesine sebep olan şeydir. Nereye? Neye? İlâ ahşâi hâzihil kainati, bu canlıların iç organlarına, bağırsaklarına. Ahşa bağırsaklar, iç organlar demek. O alt taraftaki organlar. Şimdi yukarıdaki cümlelerden farklı olarak küçük plastik cüzleri, parçaları dedi. Bunların yutulması falan filan.
Burada bunlardan bahsetmedi. Dörde bakalım. Fel alaful atnanu binlerce ton min bekaya ezzücacat cam atıklarından vel hakaibi çantalar vel aglifeti kapaklar vel ekyasi poşetler bunlardan binlerce tonu testekirru son bulur, yerleşir, yer edinir fi butunil esmaki balıkların karınlarında ve tuyuri kuşların ve salahifi kaplumbağaların vel hitani balinaların karınlarında yerleşir. Yani onları yutar, artık oraya kaçar yani. Şimdi burada da hayvanlardan bahsetti. Burada da hayvanlardan bahsetti. Dolayısıyla ikisinden birisi yanlış olacak. Değil mi? Bakalım. Şimdi burada hâzihil cüz'iyyatül plastikiyetü sagîratu. Bu küçük plastik parçaları dedi. Böyle bir şey geçmedi demiştik. Buna bakalım. Fakat gerçekte plastik atıklarının çoğu okyanuslarda ve denizlerde son bulur demiştik. Felâlâ fulatnar min bekâye zücacati cam kalıntılarından binlerce ton ise fa harfi burada ise manası çok rahat verebilir. İşte bu sayılan eşyaların atıklarının binlerce tonu ise ne dedi burada? Plastik atıklarından bahsetti. Bu atıkların binlerce tonu ise burada son bulur, burada yerleşir, buraya kaçar dedi. Hangisi daha güzel oturuyor? Tabii ki D daha güzel oturuyor. Dolayısıyla bunu elemiş oluyoruz. 5'e bakalım. Vel bekayel plastikiyetu zahiratu ale sathi yeryüzünde gözüken plastik kalıntılar da, bak plastiğe buradan bağladı. Plastik atıklarına bağladı. Nedir? Leyset siva cüz'in sagirin lil gayeti min hadihin nüfayati. Bu atıklardan, yani denize giren bu atıklardan son derece küçük bir kısmından başkasını oluşturmaz. Yani sadece küçük bir kısmını oluşturur. Çoğu denizde demek istiyor. Doğru cevap C. Yani cümlenin akışını bozan parça bu olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, son soruya bakalım. Hunake icma'un insaniyyun tarihiyyun. Tarihi insani icma vardır. Ne demek istiyor? Tarih boyunca bütün insanlık ittifak etmiştir. Ne üzerine? Ecma' ala enne terbiyetel ceyyidete, güzel eğitim nedir? Hiye miftahu külli nehdatin ve tenmiyetin, her türlü kalkınmanın, gelişmenin anahtarıdır. Zamiri fasıl değil mi? Müpteda ile haberin arasına girmiş, vurguyu çakmış. Devam edelim 2. Ve fil asril hadisi, modern çağda, geçmişte bir çağdan bahsetti, tarihten bahsetti. Modern çağda ise bağlantı güzel yapıldı. Zâdel iktina'u, İktina Türkçe'ye ikna olarak geçmiş. İkna olma, inanç arttı. Bi enne masiral müçtemiati, toplumların varacağı yer yani kaderi, kader şeklinde tercüme edersek güzel oturuyor. El haliyeti, mevcut toplumların kaderi yetevekkafu bağlıdır. Ala tarikati terbiyetiha, eğitilme biçimlerine bağlıdır.
Modern çağda mevcut toplumların yeniden kalkınması için toplayacak olursak.
Niçin? Lineş'etiha, kalkınması, yeniden doğması için kaderinin yetiştirilme, eğitilme biçimlerine bağlı olduğu inancı artmıştır. Evet, uyuyor. Güzel bir eğitim kalkınmanın, gelişmenin anahtarıdır. Burada da toplumun kaderinin eğitim şekillerine bağlı olduğu zikredildi. 3'e bakalım. Ve idâ kânet kesîrun minel müctemiâti, toplumların çoğu olduğu zaman elleti rahenet alet terbiyeti, eğitimi iddia eden toplumların, eğitimde iddialı olan toplumların çoğu olduğu zaman ve vesailin tenşiyeti ve gelişme araçlarında iddialı olan toplumların çoğu iddialı olunca rahene ala iddialı olmak ne ile iddialı oluyor? Bi tahdidiha, bunları sınırlayarak bu saydıkları şeyi ve tatvir esalibiha, üsluplarını, yöntemlerini geliştirerek ve tashihi mesaratiha, ona giden yolları düzelterek gelişim araçlarını ve eğitimi iddia eden toplumların çoğu ne oldu? Kad eflahat, başarılı oldu. Fi cenniyyi efdalis simari, en güzel meyveleri toplama hususunda bu toplumların çoğu başarılı oldu. Cenniyun hasat toplama demek. Cinniyun cin demek. Var mı alakası bu üçün 1 ile 2 ile? Tabii ki var. Tarihi insanlık, modern dönemde toplumların kaderi ve eğitimde şöyle şöyle yapan toplumların çoğu en güzel meyveleri toplayınca, gördüğünüz gibi izanın cevabını arıyorum ve bulamıyorum. İzanın cevabı yok. Böyle böyle olunca ne olmuş? O zaman anlıyoruz ki bu noktadan sonra bunun cevabı gelecek. Onu bekliyor. Lihâzâ bundan dolayı, bunun için necidu buluyoruz. Ekseru iddırabati tevafukul içtimaiyi, birçok sosyal uyum sıkıntıları Uyuşmazlığı buluruz, görürüz daha ve müşkilatü tekeyyüfit dirasiyyi ve derse, eğitime uyum sıkıntıları görürüz. Nerede? Fit tufuleti, çocukluk çağında, vel murahakati, ergenlik çağında ve rüşdi ve olgunluk çağında birçok eğitimsel uyum sıkıntıları ve sosyal uyum sıkıntıları buluruz. Ne yani, nerede ne buluyorsun kardeşim sen? Bunun için ne için o da belli değil. Yani bariz bir şekilde sırıtıyor. Uydurmaya çalışıyoruz. Yine uyduramıyoruz. Çünkü İza'nın cevabı gelmedi. Bakalım 5'te gelecek mi? Toplumların çoğu şöyle şöyle yaptığı için başarılı olunca feinne ba'zal müçtemiati, bazı toplumlar mazalet tuani, hala muzdariptir min inikasatin selbiyetin, olumsuz yansımalardan muzdariptir. Alen naşiyeti, kaynaklanan neden min cirai tekalidi terbeviyetin baliyetin, eski eğitim gelenekleri sebebiyle, cira sebep için, balin baliyetun eski, daha ne sebebiyle ve mümarasatin hatiyetin, hatalı uygulamalar sebebiyle. Evet, gördüğünüz gibi D bariz bir şekilde cümlemizin akışını bozuyor. Biraz böyle sanki zor bir paragraf gibiydi ama çözmek açısından zordu. Bu şıkkı, cümlenin akışını bozan şıkkı bulma açısından sanki zor değildi. Tufulet, murahak, rüşt filan bir şeyler söyledi. Bununla çok alakası yok. Dolayısıyla bulmak kolaydı arkadaşlar. Evet, bu şekilde 2021 Yds sonbahar sorularını da çözmüş olduk. 80 soruyu bitirmiş olduk. Bundan sonra inşallah yeşil kitaba ağırlık vereceğiz. Hızlı bir şekilde de onu ilerletmeye çalışacağız. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.